Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir koyla başlayalım. Önce bunu koyacağım. Hadi gel bakalım. Seni eve götüreyim. Böyle. Oraya bakalım. Kapatalım üstünde. Kapattık. Bakın kapatması da var. Şimdi ona bir tane yemek getireceğim. Bir de süt yapacağım. Süt de arıyorum. İşte tümü şurada alalım hemen. Şuraya açıyoruz. Gel bakayım. Seni odana götüreyim. Dur dur. Yatağın yatağısı burasıydı. O yüzden buraya koyalım. Dur ben örtüm gitti. Bu örtü olabilir. Çekeyim bunu. Bu çok ağır. Tamam. Oldu. Bir tane ona oyuncak getireyim. Bak böyle döndürebiliyorsunuz. Sayı. Arkadaşlar böyle böyle yapıyoruz. Bak böyle yapınca bu tarafa geliyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Böyle sesler çıkarıyor işte. Şimdi gelin diye çıkıyoruz. Hadi bakalım kalkın. Burası da bunun yatağı için bu yastıklarımızı düzenleyelim böyle. Değil mi? Biraz kuru kalsın. Hayır bakalım gözün diye bu arkaya binsin. Çünkü bebekler arkada. Bunu da ufak için ufak koyalım. Burası çünkü ufak. Hadi bakalım çıkıyoruz. Bak burada böyle şeyimiz de var. Size göstereyim bakın. Sesini göstereyim. Hadi şimdi çıkıyoruz. Hava gelsin için camı açıyoruz. Değil mi? Açalım. Annesi geliyor. Annesi bu. Bu bebek için bebek suyu. Şimdi hadi bakalım. Bacak koyuyorsun. Camı kapatalım hava yapalım. Tüt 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 tüt. Birazcık gezdiler, park ediyorlar. Annenin evine geldi. Şimdi ben kapıyı açtım giyiyorum.
Açtım kapıyı. Ay kız kapı sıkıştı. Hadi bakalım şimdi yemek yapalım. Çay pişirelim. Çay. Sonra yemek yapacağız. Çayımızı ısıtmak için buraya koyuyoruz. Burası çay demektir. Çünkü böyle döndürüyor, değil mi? Şimdi açıyorum. Düğmeye basınca yetişiyor. Bunları da basalım. Bunlar yapmak için bastım yakıyor bakın. Şimdi yemeğimizi ocağa koyduk. Düğmemize basıyoruz ve döküyoruz. Tuzu. E şimdi bebeklerimizi uyandırıyoruz. Yemek zamanı ama bize sandalye lazım. Bizde tabii ki de tabak da var. Alalım. Çayımıza bunu dökelim. Ve şeker falan şeker. Şimdi bebeğimize hastalığı varmış bakalım. Kulağa da bakın. Bakın ne kadar. Oo çok acışıyor. Arkadaşlar benim evim böyle üç katlı. Buraya giyebiliyorsunuz. Buraya buraya giyebiliyorsunuz. Şimdi yemek zamanı. Çayımızı dökelim. Şimdi yemek zamanı. Yemeğimiz. Tabii ki de yemeğimiz nedir? Burada. Yemeğimizi dökelim. Tabağımız burada. Pişiyor. Bu pişti. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Şimdi ısıtmak için bunları yakıyoruz. Buraya koyuyoruz. Buna basıyoruz ateşimize. Bunları açıyoruz. Düğmemize basıyoruz. Ve pişiyoruz. Peki. İşte dökelim yemeğimizi. Önce boş kalsın. Sonra yemek. Nerede? Ha, burada. Yemeğimizi döktük.
Şimdi tabağımıza bu da ısındı. Bastık düğmemize, kapandı. Çevirdik falan da kapandı. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Ama önce masa lazım. Masamız burada. Koyalım masamızı. Çayımızı da alalım. Sonra masaya gelsin ama burada sandalye. İşte sandalye geç. Çık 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 çık. Ka. Şöyle böyle düşmüyoruz tabii çünkü burası sandalye. Neyse ama bize kaşık lazım. Tabii ki de kaşığımız burada. Alalım. Da buraya koyalım. Yemeğimiz bitti. Şimdi çayımızı da. Hadi içelim. Kırmızı aldık. İşte. Bu da bitti. Buraya koy. Yıkayalım şurada. Bitti. Tamam. Şimdi tamir şeyimiz kırılmış. O yüzden tamirciyi çağırdık. Açıyoruz. Şimdi bunu yapalım. Çumulayı alıyoruz. Aldık. Biz çumulayı çöpe atıyoruz. Buraya koyuyoruz tabii ki de. Koyduk. Şimdi yaptık. İşte çalıştı. Tamam. Burası çamur için buraya koyuyoruz. Bitti yemeğimiz. Yemeğimizi yiyelim. Tabii ki de örtüsünü verelim. Burada. Oldu. Şimdi bu büyük bebek de. Bakın yüzüne hale getirmiş. Onun yatağı burası. Görünün çok uzak. Aa, bu kalkmış zaten kız. Bu kalkmış kız bu. Ama bunu bir örtü lazım arkadaşlar. Şimdi şimdi. Onu bir ben örtü getiriyorum. Arkadaşlar bu çok ağır. Ay, dayanamadım. Şimdi ben de bu mutfağı toplayalım. Bak şimdi de dağıtmışlar burayı. Oyuncağımızı buraya kapatalım kapımızı. Bu yemeğin, bir, bu yemeğin, burası yemek için o yüzden buraya koyuyoruz.
Böyle şöyle sığsın, tamam. Şimdi bunu baksana ne dağıtmışlar, gördünüz mü arkadaşlar? Koyuyoruz. Bu, bu tamirci için buraya koyuyoruz. Bebeklerim bunlar, bunlar da uyusun. Şimdi ben buna örtü getireceğim. Bak kardeşin yanında uyusun bu. Ama buna bir tane yastık lazım. Alalım. Bulduk. Bunun yanında olacaklar tabii. Şimdi bu anne kaldı. Annemizi de şurada sallansın. Burası bahçede böyle sallansın. Oh. Şurada sallanacak. Burası hem bahçe. Şöyle. Annemiz de şunun saçı gitti. Şöyle sallanıyor işte. Şimdi biz de burayı toplayacağız. Bebek sabah oldu. Bebeklerimiz de artık uyansın. Günaydın, günaydın. Şimdi bunu yerimize koyalım. Günaydın, enerji. Şimdi onu öteki koyarız. Bu bebiş de uyanmış. Ben de o da çok ağlayabilir, ağlayabilir. O yüzden demeyelim. Şimdi yastıklarımızı alalım. Yastığımızı buraya koyalım. Aldık bunu da koyduk. Yastıklarımız burada. Şimdi bebeklerimizi uyandı. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Annemiz de kahvaltı yapacak. Kahvaltımız burada. Masamız da burada. Şimdi ben bu anne o yüzden bu yapacak. Şu pizzaları buradan alalım. Eline yapışması lazım. Dur ben bunu eline yapıştıracağım almak için. Dur. Aldım. Şimdi bunu tabağımıza alalım. Tek de tabağımız da var. Bu arkadaşlar şimdi yakıyoruz. Arkadaşlarımız da görsün, göster onlara. Şöyle açalım pizzamızı. Şöyle. Şöyle arkadaşlarımız da görsün yemeğimizi koyuyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Düğmeye bas.
Şimdi karıştırıyoruz. Hadi bakalım annemiz gelsin. İşte bu. Kaşığımızı aldık. Karıştırdık. Ocağımızı yaktık. Oldu. Düğmemizi de kapattık. Bunu da kapattık. Soyaya başlıyoruz. Arkası yemek düştü. Yemeğimiz başlıyor. Bu küçük yesin ağlamasın. Hadi bakalım. Yemek zamanı. Tabağımızı da yıkadık. Buraya koyuyoruz. Şimdi koyduk. Şöyle nöbet tutsunlar. Hani şey yapacağız ya. Şöyle nöbet tutsunlar. Şöyle nöbet tutsun. Oturma. Bu da evet tutsun, küçücük bir şey ya. Tubamızı da buraya koyduk mu? Sizi öpüyorum. Öptüm. Hoşçakalın.